Ferdi Tayfur'a olan benzerliğiyle gündem olan Talha adında bu şahıs tutuklanarak cezaevine girdi. Tutuklanma sebebi ise geçtiğimiz günlerde bir video paylaşmıştı. Videosunda ise Kur'an-ı Kerim'i yere koyup üzerine basmıştı. Bu video üzerine tutuklanarak cezaevine girdi. Yanlışlıkla hesabına yirmi üç milyon gelmiş. Yanlış duymadınız. Resimdeki abi diyor ki sabah doğalgaz faturasını ödemek için hesabıma girdim. Bir baktım ki yirmi üç milyon para gelmiş. İnsanlar kafamı karıştırmasın diye kimseye söylemedim. Direkt bankaya gittim, durumu bankaya anlattım. Helal olsun. Sizce sizin de hesabınıza böyle bir para gelse ne yapardınız? Bir tavşan yüz elli dokuz kişi öldürüyordu. Evet, yanlış duymadınız. A B D yolcu uçağının motoruna tavşan girdi. Az daha koca uçak yerle bir oluyordu. Çok şükür hiçbir şey olmadı. Adana'da on sekiz yaşında bir genç sokak ortasında hasımlarıyla denk gelince ne yazık ki hasımları tarafından vuruluyor. Hastaneye kaldırılan genç hayatını kaybetmiş. Trabzon'da Ağrılı Vanlı işçiler arasında kavga çıkmış. Kavga çok kısa süre içerisinde silahlı çatışmaya dönmüş. Ne yazık ki Ağrılı bir kardeşimiz hayatını kaybetmiş. Erzurum'da iğrenç bir olay yaşandı. Ev sahibi kiracısı olan kadına kirayı ödeyemiyorsan gel benimle birlikte ol diyor. Bu durumu öğrenen kadının oğlu ise ev sahibini buluyor, defalarca bıçaklayarak ağır yaralamış. Ne diyelim? Çekmeköy Spor Kulübü Başkanı Tuncay Meriç bir kafede oturduğu esnada arkadan bir kişi gelerek ensesine bir el ateş açtı. Ne yazık ki kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmiş. yirmi iki yaşındaki üniversite öğrencisi Helin Uçar, Beşiktaş'ta yalnız yaşadığı evinde ölü bulunmuş. Olayla ilgili inceleme başlatılmış. Kısa yoldan zengin olmak istediler, define avına çıktılar. Kendi kazdıkları kuyuya düştüler, zehirlenerek hayatını kaybettiler. Türkiye'de en çok huzurevi hangi illerdedir araştırması yapılmış. Bitlis, Bingöl, Şırnak, Hakkari, Muş, Mardin, Iğdır gibi illerde huzurevi olmadığı ortaya çıkmış. Büyüklerimiz, yaşlılarımız bizim başımızın tacıdır. İzmir'de bir evin çatı katında insanlık dramı ortaya çıktı. Uzun süredir huzur evinde yaşadığı düşünülen yaşlı kadının uzun süre önce evin çatı katında öldüğü belirlendi. Kemiklerine ulaşıldı. Çorum'da istismara uğrayan hastaneye kaldırılan üç yaşındaki Rüzgar hayatını kaybetti. üç yaşındaki Rüzgar'dan kalan tek şey ise bu anılar. Çocuklara kalkan eller paramparça olsun.